Uyku İçin Tarih kanalıma hoş geldin. Bu hikayeyi anlatırken Viking ateşinin başındaymışsın gibi hayal et. Vikingler, sekizinci ile on birinci yüzyıl arasında Kuzey Avrupa'da yaşayan, doğayla iç içe, sert iklim koşullarına uyum sağlamış savaşçı ve çiftçi topluluklardı. Onları sadece yağmacı olarak görmek eksiktir çünkü günlük yaşamları tarım, hayvancılık, avcılık ve ateş etrafında şekillenen güçlü bir sofra kültürüne dayanıyordu. Et, Viking beslenmesinin merkezindeydi ve pişirme yöntemleri tamamen doğa koşullarına, eldeki araçlara ve mevsime göre şekillenirdi. Vikingler eti bugünkü gibi mutfaklarda değil, açık havada, ateşin başında ve büyük ölçüde pratik yöntemlerle pişirirdi. En yaygın yöntem açık ateş üzerinde kızartmaydı. Kamp alanlarında veya uzun evlerin önünde yakılan büyük ateşler, hem ısınma hem de yemek pişirme amacıyla kullanılırdı. Et genellikle kuzu, sığır, keçi, domuz ya da avlanan geyik ve ren geyiğinden elde edilirdi. Kesilen hayvanın eti parçalara ayrılır. Kemikli ya da kemiksiz şekilde tahta şişlere geçirilirdi. Bu şişler ateşin hemen üstüne değil, közün biraz üzerine yerleştirilirdi. Çünkü Vikingler eti doğrudan alevde yakmanın etin lezzetini bozduğunu biliyordu. Et yavaş yavaş çevrilerek pişirilirdi ve bu işlem sabır gerektirirdi. Büyük parçalar söz konusuysa, özellikle kuzu veya domuz budu gibi etler, iki ahşap direk arasına yerleştirilen kalın bir çubukla ateşin üzerine asılırdı. Bu sistem günümüzde spit roast olarak bilinen yöntemin ilkel bir versiyonuydu. Et saatlerce ateş başında döndürülür. Yüzeyi kurumasın diye hayvanın kendi yağıyla veya eritilmiş iç yağıyla zaman zaman yağlanırdı. Vikingler baharat konusunda sınırlıydı fakat tamamen tatsız değildi. Tuz en önemli malzemeydi ve oldukça değerliydi. Bunun dışında yabani soğan, sarımsak, hardal tohumu, yabani otlar ve bazen bal kullanılırdı. Et pişmeden önce marine edilmezdi. Genellikle pişirme sırasında veya sonrasında tatlandırılırdı. Kış aylarında taze et bulmak zor olduğu için Vikingler eti sadece ateşte pişirmekle yetinmezdi. Fümeleme çok yaygındı. Uzun evlerin içinde ya da küçük duman kulübelerinde etler haftalarca tütsülenirdi. Bu yöntemle et hem dayanıklı hale gelir hem de karakteristik isli bir tat kazanırdı. Ateş başında pişirilen et, genellikle tek başına yenmezdi. Yanında kök sebzeler, arpa lapası veya sert ekmekler bulunurdu. Vikingler eti bıçakla kesip tabakta sunmazdı. Çoğu zaman büyük parçalar koparılarak elle yenirdi. Bu, hem pratikti hem de savaşçı kültürün bir parçasıydı.
Et yemek sadece beslenme değil, aynı zamanda bir ritüeldi. Özellikle şölenlerde ateş başında pişen et, güç, bereket ve birlik anlamına gelirdi. Bir hayvanın ateşte pişmesi, tanrılara sunulan bir armağan olarak da görülürdü. Odin ve Thor gibi tanrılar onuruna düzenlenen şölenlerde etin ateşte pişirilmesi kutsal bir anlam taşırdı. Vikingler için ateş başında et pişirmek, hayatta kalmanın ötesinde kimliklerinin bir parçasıydı. Karla kaplı topraklarda, çadırların önünde ya da uzun evlerin merkezindeki ateş çukurunda yavaş yavaş dönen et, Viking yaşamının en gerçek ve en güçlü sahnelerinden biriydi. Ateş başında pişirme sırasında Vikingler etin sesine ve kokusuna dikkat ederdi çünkü bu, etin ne zaman hazır olduğunun en önemli göstergesiydi. Çatlayan yağ sesi ve közün üzerine damlayan et suyu, pişmenin ilerlediğini anlatırdı. Et tamamen piştiğinde dışı sert, içi ise sulu kalmalıydı. Fazla pişmiş et hem sertleşir hem de besin değerini kaybederdi. Vikingler termometre kullanmazdı ama ateşle kurdukları ilişki sayesinde bunu sezgisel olarak bilirlerdi. Kullanılan araçlar son derece basitti. Demir bıçaklar, tahta şişler, bazen demir kancalar ve kalın kemik parçaları en yaygın mutfak aletleriydi. Tencere kullanımı vardı ancak et pişirmede daha çok kaynatma tercih edilirdi. Kızartma ise ateş başında yapılırdı. Büyük kazanlarda kaynatılan et, özellikle yaşlılar ve çocuklar için daha yumuşak bir seçenekti. Kaynatma sırasında etin suyu atılmaz, çorba veya lapaya dönüştürülürdü çünkü hiçbir şey israf edilmezdi. Viking toplumunda etin paylaşımı da önemliydi. Avdan veya kesimden sonra et, hane içinde statüye göre paylaştırılmazdı. Genellikle herkes aynı ateşin etrafında yer, aynı kaptan paylaşırdı. Bu durum topluluk bağlarını güçlendirirdi. Şefler ve savaş liderleri en iyi parçaları alabilirdi. Ancak bu bile gösterişli bir ayrıcalık olarak görülmezdi. Et yemek güçle ilişkilendirilirdi ve güçlü olmak hayatta kalmak demekti. Uzun seferlerde Vikingler ateş yakma imkanı bulamazsa kurutulmuş veya tütsülenmiş et tüketirdi. Bu etler sertti ama yüksek enerji sağlardı. Ateş bulunduğunda ise bu kurutulmuş etler közde hafifçe ısıtılır, yeniden yenilebilir hale getirilirdi. Deniz seferlerinde gemide açık ateş yakmak tehlikeli olduğu için genellikle karaya çıkıldığında et pişirilirdi. Bu yüzden ateş başında yemek, karaya varmanın ve güvende olmanın simgesiydi. Mevsimler pişirme alışkanlıklarını doğrudan etkilerdi. Yazın açık ateş yaygınken kışın uzun evlerin içindeki merkezi ateş çukuru kullanılırdı. Dumanın çatıdan çıkmasına izin veren bu yapı, aynı anda hem ısıtma hem pişirme hem de tütsüleme işlevi görürdü. Et yukarı asıldığında yavaş yavaş pişer ve kururdu. Bu yöntem aylarca dayanabilecek yiyecekler sağlar, zorlu kışlarda hayatta kalmanın anahtarı olurdu.
Vikingler için et pişirmek modern anlamda bir tarif değil, kuşaktan kuşağa aktarılan bir bilgiydi. Baba oğluna, anne kızına ateşin nasıl kontrol edileceğini öğretirdi. Bu bilgi yazılı değildi ama yaşamın her anında kullanılırdı. Ateş başında pişen et, Vikinglerin doğaya karşı verdiği mücadelenin bir sonucu ve ödülüydü. Bugün ateş üzerinde yavaşça dönen bir et gördüğümüzde hissettiğimiz ilkel çekicilik, bin yıl önce Vikinglerin yaşadığı duygunun aynısıdır. Çünkü ateş, et ve insan arasındaki bağ değişmemiştir. Viking dünyasında ateş başında pişen et, sadece karın doyurmak için değil, günü tamamlamak için de önemliydi. Gün boyu çalışan, avlanan ya da savaşan insanlar için akşam ateşi bir toplanma noktasıydı. Ateşin etrafında oturulur. Et pişerken hikayeler anlatılır. Tanrılardan, yolculuklardan ve eski savaşlardan söz edilirdi. Etin pişmesiyle birlikte paylaşılan bu anlar, Viking toplumunun hafızasını canlı tutardı. Sofra sessiz olmazdı. Kemiklerin çıtırtısı, ateşin uğultusu ve insanların konuşmaları bir araya gelirdi. Karla kaplı gece sessizliği, sadece uzaklardan gelen rüzgarın uğultusuyla bölünüyor. Ateşin üzerinde dönen et parçalarının yüzeyinde altın rengi bir parıltı beliriyor, közlerin hafif çıtırtısı ve etten damlayan yağın sesi havayı dolduruyor. Vikingler şişleri yavaşça çeviriyor. Her hareket, hem etin eşit pişmesini sağlamak hem de közle kurdukları ilişkiyi hissetmek için önemliydi. Yanlarında duran kök sebzeler ve arpa lapası, bu anı sadece bir yemek değil, bir törene dönüştürüyor. Etraftaki herkes nefesini tutuyor. Ateşin sıcaklığı, geceyi ve soğuğu bir anlığına unutmalarını sağlıyor. Kimi elini közün yanına uzatıp hafifçe ısınırken, kimi etin yüzeyindeki değişimi inceliyor. Biraz çatlayan yağ sesi, biraz dumanın kokusu. Bunlar Vikingler için pişme işaretleriydi. Çocuklar ve gençler, büyüklerin yanında sessizce izliyor. Çünkü her şiş çevirme, her yağ damlaması, kuşaktan kuşağa aktarılan bir bilgi, bir beceri, bir ritüel anlamına geliyordu. Etin ateşteki dönüşü, Viking toplumunun sabrını, doğayla uyumunu ve birlikte yaşam kültürünü simgeliyordu. Her parça etin rengi, dokusu ve sesi, sadece yemeğin hazır olduğunu değil, aynı zamanda topluluğun bağlarını ve tanrılara duyulan saygıyı da anlatıyordu. Bu anda, ateş başında sadece et pişmiyor. Güç, sabır, birlik ve hayatta kalma bilinci de yavaş yavaş şekilleniyordu. Ateşin sıcaklığı ve etin kokusu, Vikinglerin sert coğrafyada hayatta kalmalarının en ilkel ama en etkili sembolüydü. Pişen et bazen bilinçli olarak biraz az pişirilirdi. Çünkü Vikingler yumuşak ve sulu eti tercih ederdi. Etin rengi ve dokusu, pişirme süresinin bittiğini anlatan en net işaretti. Kesilen hayvanın her parçası değerlendirilirdi.
Yağ, kemik, ilik ve hatta derisi bile farklı amaçlarla kullanılırdı. Bu yüzden ateş başında pişen et, doğaya duyulan saygının da bir göstergesiydi. Vikingler için bir hayvanı ateşte pişirmek, onun ruhuna da saygı göstermek anlamına gelirdi. Et yendikten sonra ateş hemen söndürülmezdi. Közler korunur. Ertesi gün yeniden kullanılmak üzere saklanırdı. Çünkü ateş yakmak da değerli bir bilgiydi. Bu basit gibi görünen düzen, Vikinglerin yüzyıllar boyunca sert coğrafyalarda hayatta kalmasını sağladı. Bugün modern mutfaklarda pişirdiğimiz et ile Vikinglerin ateş başında çevirdiği et arasında teknik farklar olsa da öz aynı kaldı. Sabır, ateşle kurulan denge ve paylaşılan sofra. Vikinglerde et böyle pişirilirdi. Yavaş, sade, güçlü ve doğaya uygun. Eğer bu ateşbaşı hikayesini buraya kadar dinlediysen teşekkür ederim. Bu tarz tarih ve Viking temalı içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutma. Çünkü ateş sönmeden anlatacak daha çok hikaye var.